Elektronik mühendisliği son sınıftayım. 23 yaşındayım ve 3 ay sonra da mezun olacağım için MT programınıza başvurdum.
Peki neden bizi tercih ettiniz?
Sizle beraber başvurduğum başka şirketler de vardı fakat yaptığınız projeleri gördüm ve kendimi bu şirkette daha çok geliştirebileceğimi düşündüm.
Abim ne haber? Benim çantayı gördüm buralarda bir yere. <laughs> Bu ne hal lan? Valla güzel olmuşsun ha. Özellikle kravatla pijamanın uyumuna bayıldım.
Abi iş görüşmesi yapıyordum ya.
Ah pardon, pardon. Sen devam et. Ben sürünerek çıkarım.
Utku Bey, görüşmemize isterseniz uygun olacağımız başka bir gün devam edelim.
Ya yok, uygunum aslında ama kusura bakmayın ya, abim geldi öyle.
Zaman zaman böyle olaylarla karşılaşabiliyoruz. Adaylar kendilerini ve ortamı ne kadar hazır hissetseler de böyle aksilikler yaşanabiliyor. Neyse, biz devam edelim o halde. Hayalinizdeki